Şahin kondu galiba. Bakalım görebilecek miyim? Şu an yolun kenarında, şurada tabelayı biraz geçince. Hadi bakalım. Ağacın oradaydı. Heh. Evet. Orada. Uçma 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 ya. Çok güzel ya. Gel geri kon. Ne güzel süzülüyor ya. Aa. Helikopter gibi havada asılı kalıyor. Mükemmel bir şey ya. Şurada. Konacak. Kondu. Allah'ım asfalt. Uzun zamandır şu kalitede bir asfaltta sürmeye çok oldu yani. Şimdi Batman Hasankeyf. Hasankeyf tarafına gidiyorum. Dursam mı bilmiyorum. Daha önce gittim. Gerçekten oturur ağlarsınız yani. İçinden geçilmiş Hasankeyf'in. Yani Hasankeyf diye bir yer yok. Orada bir şantiye var şu anda. Kocaman bir şantiye. Bilmiyorum şu an güncel hali nedir ama en son işte 1,5 sene önce gitmiştim. Hasankeyf. Bir uğrayayım ya.
Gelmişken Hasankeyf'i de çekeyim biraz. Hoppa. Berat mı? Allah'ım şu yollara bak ya. Allah'ım Allah'ım. Yatar mıyız? Çıtırdan. Museum. Ha yok o. Saçma bina. Gitmeyeceğim oraya. Bayılıyorum şöyle evlere ya. Doğal yapıyı bozmadan. Kültürel yapıyı bozmadan artık adını ne koyarsak. Abi siz ne yapıyorsunuz burada tam manasıyla anlatabilir misiniz bana? How much money you got? A lot. Güzel ya. Güzel olmuş bu evler. Nereden gidiyorduk? Soldan mı gidiyor idik? Hasankeyf Çarşısı, Kalesi, Limanı. Burası o zaman ya. Çekilin, ben motorcuyum. Müdahale etmeye geldim. Güzel bir halı sahamız var. So what? Başka? Evet. Şimdi. Okey. İyi, bir tık daha iyi ama hala şantiye yani. Baksana şuraya. Okey. Hoş geldim. Pam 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 pam. Ya bir tık daha toparlamışlar ama hala kötü. Üzücü.
<laughs> Alın yazısı hariç her şeye isim yazılır. Okey. Okey. Hadi bakalım. Büyük ihtimal her yer kapalı. Ama bir umuttur yani, bir çay içebileceksek. Neden olmasın? Dominar 250 ha. Zannedersem şuradan tekneler kalkıp burada insanları gezdiriyor. Belki de karşı tarafa geçiriyor. Bu gördüğümüz şeyler bildiğim kadarıyla temsili şeyler. Daha sonrasından inşa edilmiş ya da taşınmış tarihi eserler. Tamamı değil ama bazıları öyle diyebiliyorum. Çok da araştırdım söyleyemem, o yüzden ahkam kesmeyeceğim ama bir bakayım ya. Bir gezeyim şurayı. Aa, gözüme sinek girdi.
Şöyle kaskımı çıkartmadan şurayı bir göstereyim. Güzel. Evet. Batman'da oluşumun kanıtı. Petrol kuyuları. Bayağı sayamadım ben. Bayağı bir var. Çalışıyor gibi değiller şu anda, aktif değiller gibi ama bilmiyorum. Burada da aynı şekilde birkaç tane var. Tepede de var.